Evet, bugün misafirimiz Melik Ahmet Gazi İlkokulu ana sınıfı öğrencileri. Hoş geldiniz çocuklar. Nasılsınız bakalım? Peki, aferin. Öğretmenimiz Songül Hanım'a, Nurber Hanım'a teşekkür ediyoruz. Bugün aslında sizlere masal anlatacağız, değil mi?
Evet.
Masalı Nurber öğretmeniniz anlatacak. Evet, teşekkür ediyoruz. Evet sevgili çocuklar, bugün aynı zamanda çok önemli, özel bir gün, on iki Mart. on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir yılında, yani tam yüz yıl önce, düşünebiliyor musunuz? yüz yıl ne kadar uzun bir süre, değil mi? Tam yüz yıl önce bugün İstiklal Marşımız Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilmiş ve o tarihten bu tarihe okunuyor. İstiklal Marşımızı bilen var mı? Okuyabilecek olan var mı?
Ben.
İsmin ne senin? Gel bakalım.
Yusuf.
Yusuf, aferin Yusuf. Biraz oku bakalım.
Hmm. Korkma. Sönmez bu şafaklarda uzanan sancı. Sönmeden yurdunun üstünde. Tüten en sancı. O benim milletimin özgür sönmezdir. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olan çekti meleğin nazlı hilal. Kahraman halkıma özgür. Ne bu şiddet, ne bu cennet. Sana olmaz düşman kalan sonra gelen hakkıdır.
Hakkıdır.
Hakka tapan milletimin.
Milletimin istiklal. Aferin.